Şimdi bunun elli altıncı ayeti de var. Çok acayip bir şekilde yanlış ve eksik anlatılan bir ayet. Ee, İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellemû teslima. Şimdi toplumda peygamberimizin adı anıldığı zaman işte Anadolu'da böyle kadınlar böyle ellerini e, kalplerinin üzerine getirir. Erkekler böyle yüzlerini sıvazlarlar. Peygamberimize dua ederler. O ayetin onlardan istediğini yerine getirme bağlamında. Bu, ya bu, bu uygulanana bir şey demiyorum. Bu iyi bir şey. Peygamberimiz anıldığı zaman ona dua etmenin ne sakıncası olabilir? Fakat ayetin söylemek istediği o değil. Ayette diyor ki Allahu Teala, muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey müminler, siz de salat edin ve ona tam teslimiyet gösterin. Yani Allah ve melekleri peygamberimize ne yapıyorlarsa bizden de onu yapmamızı istiyor Allahu Teala. Salat etmek yardım etmek demektir. Salat yardım etmek demektir. Allah ve melekleri peygambere, nebiye yardım ediyorlar. Ey müminler, siz de yardım edin. Şimdi Allah bizden peygamberimize ve onun davasına yardım etmemizi istiyor. Emrediyor elli altıncı ayette. Biz peygamberimizin adı anıldığı zaman ya Rabbi sen yardım et demeye getiriyoruz. O bizden fedakarlık yapmamızı istiyor. Biz yeniden sözü ona havale ediyoruz. Ya da sözü dua ile geçiştiriyoruz. Oysa burada söylem değil, eylemden söz ediyor Allahu Teala. Fedakarlık yapacaksınız. Peygamberinize göstereceğiniz sadakat sizin fedakarlıklarınızla karşılanacak demeye getiriyor. Salatu selamı salata indirgedik. Salatı da söylem, eylemden söyleme indirgedik. Ne oldu? Şimdi mesela din adına konuşanları duyuyorsunuzdur.
Evet.
Kim peygamberimize bir salat getirirse peygamberimiz çetele tutuyormuş. Kim getirdi onları yazıyormuş. Bir tane salat selam getiriyorsun, cennette sana on tane huri veriyorlar. Bir salat selam daha getiriyorsun, bir on tane daha. Ne oluyoruz yani? Ne bu? Nereden çıktı bu? Salat selam kelimelerle geçiştirilecek bir ifade olamaz. Salat selam peygamberimiz için fedakarlık yapmak ve onun getirdiği değerlere tam bir teslimiyet göstermektir. elli altıncı ayeti böyle anlamak lazım.
Son dakikalarımız hocam.
Ee, böyle anlamak lazım ama şimdi millet salat selam getirince demesinler ki Mehmet Okuyan dedi ki salat selam getirmeyin. Hayır, öyle demiyorum.
Öyle bir şey demiyorsunuz.
Öyle bir şey demiyorum ama adam istismar ediyor işte. Bu sözümü başkalarına aktarırken istediği gibi aktarıyor. Dediğim gibi aktarmıyor. Yani e, kuşa çeviriyor sözlerimi. Ondan sonra o aktarıldığı gibi duyan adam da diyor ki ya bu Şaşırmışın teki diyor. Halbuki öyle demedik. Başını dibini kesiyorlar. Çok namertçe bir e, tavır içerisinde söylemediğimizi, kesinlikle söylemek istemediğimizi bir iftira olarak kullanıyorlar. Rica ediyorum kardeşlerimden. Kimsenin salat selamıyla benim bir problemim yok ama ancak bilsinler ki salat ve selam peygamberimiz için fedakarlık yapmayı ve onun getirdiği değerlere sadakatle teslim olmayı gerektiriyor.